Bir düşün. Neden hayatında hep aynı tür insanları çekiyorsun? Neden kendini sürekli olarak yeterli hissetmek için başkalarının onayını ararken buluyorsun? Neden ne yaparsan yap, hiçbir zaman tam olarak mutlu olamıyorsun gibi geliyor? Eğer kendine sürekli zarar veren ilişkilerde sıkışıp kaldıysan, sürekli olarak başkalarından onay bekliyorsan, ne yaparsan yap yetmiyor gibi hissediyorsan, bunun sebebi sende yanlış bir şey olması değil. Bunun sebebi içindeki bir parçanın, o küçük kız çocuğunun ya da o küçük erkek çocuğunun hiçbir zaman tam olarak alamadığı sevgiyi hala bekliyor olması. Hala başkalarında çocukken sana verilmeyen şeyi ar- arıyorsun. Sevgiyi hak etmek için çabalıyorsun çünkü sevginin kazanılması gereken bir şey olduğunu öğrendin. Seni inciten şeylere izin vermeye devam ediyorsun çünkü bunun normal olduğunu düşünüyorsun. Ama bugün bu bitiyor. Hem kadınlar hem de erkekler çocukluklarındaki aynı yaraları farkında olmadan tekrar tekrar yaşıyorlar. Carl Jung'un o meşhur sözünü hatırlatmak isterim. Bilinçsiz olanı bilinçli hale getirene kadar hayatınızı yönlendirmeye devam edecek ve siz ona kader diyeceksiniz. Bu video seni bilinçli hale getirecek. Çünkü bu video varlığının en derinliklerine dokunacak. Sana o yaranın neden hala ilişkilerini, öz saygını ve kendine nasıl davrandığını kontrol ettiğini göstereceğim. Ve en önemlisi, sana nasıl iyileşeceğini, o döngüyü nasıl kıracağını ve her zaman sana ait olması gereken öz sevgiyi nasıl geri kazanacağını öğreteceğim. Sonuna kadar kal benimle. Çünkü bu videoyu bitirdiğinde kendine başka gözlerle bakacaksın. Hayatında ilk defa sorunun hiçbir zaman sen olmadığını anlayacaksın. Eğer bu videoyu birinin dinlemesi gerektiğini düşünüyorsan, lütfen onlarla paylaş. İnan bana üzerlerinden kaldırabilecekleri yükü tahmin bile edemezsin. Şimdi dikkat kesil bana sevgili güçlü zihin. Çocukken sana nasıl davranıldıysa, bugün kendine öyle davranıyorsun. Şimdi bir an dur ve düşün. Aynanın karşısında duran küçük bir kız çocuğunu hayal et. Başlangıçta kendi değerinden hiç şüphesi yok. Sevgiyi hak edip etmediğini sorgulamıyor. Yeterli olup olmadığını ya da sevilmek için özel bir şeyler yapması gerekip gerekmediğini düşünmüyor. O sadece var. Gülüyor, ağlıyor, hissettiği her şeyi korkusuzca ifade ediyor.
Ama bir gün biri ona sert bakar ve çok gürültü yapma der. Başka bir gün ağladığında onu görmezden gelir ve saçma sapan şeyler için ağlama der. Ve yavaş yavaş farkında olmadan o küçük kız değişmeye başlar. Duygularının bir sorun olduğuna inanmaya başlar. Eğer kabul görmek istiyorsa susması gerektiğini düşünür. Eğer sevilmek istiyorsa belirli bir şekilde davranması gerektiğine inanır. Ve sonra kendine sevgiyle bakmayı bırakır. Şimdi söyle bana, o küçük kız sen olabilir misin? Çünkü çocuklukta yaşadıkların büyüdüğünde ortadan kaybolmaz. Onlar seninle kalır. Ve farkında olmadan bugün kendine, sana nasıl davranıldıysa öyle davranıyorsun. Eğer sana bir zamanlar yeterli olmadığın hissettirildiyse, bugün hala öyle hissediyorsun. Eğer bir zamanlar kendi değerinden şüphe ettirildiyse, bugün hala başkasının bunu sana onaylamasını bekliyorsun. Eğer sevginin fedakarlıkla kazanıldığını öğrendiysen, bugün hala her şeyini veriyorsun, birilerinin sonunda seni seçeceğini umarak. Ve işin en kötüsü, çoğu zaman o yaradan hareket ettiğinin farkında bile değilsin. Sadece döngüyü tekrar ediyorsun. Hala değerini kanıtlaman gerektiğini hissettiğin ilişkilerdesin. Hak ettiğinden daha azını kabul etmeye devam ediyorsun. Çünkü içten içe bunun normal olduğuna inanıyorsun. Hala sana kimsenin öğretmediği, kimsenin sana vermediği sevgiyi dışarıda arıyorsun. Ve bunu net olarak görene kadar hiçbir zaman seçmediğin bir hikayede sıkışıp kalacaksın. Bugün kendini sevme şeklini sen belirlemedin. Bir bak kendine. Birileri seni reddettiğinde nasıl tepki verdiğine bak. Bir hata yaptığında kendine nasıl konuştuğuna bak. Aynaya baktığında nasıl hissettiğine bak. Her kelime, her düşünce, her güvensizlik. Bunlarla doğmadın, bunlar sana öğretildi. Çok küçükken, anlamayacak kadar küçükken, zihnin her şeyi sorgulamadan emerken, aldığın sevgi bugün kendini ölçtüğün bir çubuğa dönüştü. Eğer annenin sevgide kırıntılara razı olduğunu görerek büyüdüysen, bugün hala aynı tür ilişkileri hayatına çekiyorsun. Eğer sevilmek için herkesi memnun etmen gerektiğini öğrendiysen, bugün hala reddedilmemek için kendini kaybediyorsun. Eğer çocukken ne yaparsan yap, önemli olmadığını hissettiysen, bugün hala seni görmeyen ilişkilerde kalıyorsun.
Çünkü çocukken sana nasıl davranıldıysa, bu bugün kendine nasıl davrandığına dönüştü. Ve bunu değiştirene kadar aynı şeyi kabul etmeye devam edeceksin. Tekrar ve tekrar. Tekrar ettiğin hikaye bu. İzin ver sana bir şey anlatayım. Bir zamanlar bir kız çocuğu vardı. Sevginin koşullu olduğu bir evde büyüdü. İyi notlar aldığında onu tebrik ettiler. Uslandığında ona ilgi gösterdiler. Başkalarının istediğini yaptığında onu kabul ettiler. Ama olduğu gibi göründüğünde, kötü bir gün geçirdiğinde, kusurlu olmasına izin verdiğinde, istemeden sevgiye ihtiyaç duyduğunda tek aldığı şey kayıtsızlıktı. O kız büyüdü. Ama kaç yıl geçerse geçsin, o kız hala ilişkilerinde aynı şeyi arıyordu. Onu küçük hissettirecek insanları aradı çünkü bildiği tek şey buydu. Onu görmezden gelenlerle kaldı çünkü zihninde anladığı sevgi buydu. Seçilmek için savaştı çünkü küçüklüğünden beri sevginin bir hak olmadığını, kazanılması gereken bir şey olduğunu öğrendi. Şimdi söyle bana, o kız sen olabilir misin? Eğer hala sevilmek için özel bir şeyler yapman gerektiğini hissediyorsan, eğer hala hiçbir zaman yeterli olmadığını hissettiğin ilişkilerin peşinden koşuyorsan, eğer hala sorunun sen olduğuna inanıyorsan, değişirsen, daha güzel olsan, daha sessiz olsan, daha az yoğun olsan, o zaman evet. O kız hala içinde yaşıyor. Ve onu iyi iyileştirene kadar aynı döngüde sıkışıp kalacaksın. Sana verilmeyen sevgiyi hala dışarıda arayacaksın. Peki neden seni istemeyen birini bırakmak sana bu kadar zor geliyor? Neden yeterli olmadığını hissettiğin ilişkilere tutunmaya devam ediyorsun? Neden birileri sana bir anlık ilgi gösterdiğinde nihayet değerli olduğunu hissediyorsun? Çünkü içten içe o sen değilsin. O, hiçbir zaman alamadığı sevgiyi arayan içindeki çocuk. O, senin en savunmasız halin, birinin onu görmesini, birinin onu seçmesini, birinin ona önemli hissettirmesini bekliyor. Ama işte en acı gerçek, ama aynı zamanda en özgürleştirici olanı. Hiç kimse çocukluğunda alamadığın şeyi içindeki çocuğa veremez. Dünyanın en harika insanını bulabilirsin. Seni gerçekten seven birini, sana değer veren birini. Ve yine de eğer kendini iyileştirmediysen hala boş hissedeceksin. Çünkü çocukluğunda eksik olan sevgi, dışarıdan gelen sevgiyle dolmaz.
Ancak sen kendin o hikayeyi tekrar etmeyi bırakmaya karar verdiğinde dolar. Duygusal bağlanma, çocukluk sevgisine yönelik umutsuz bir arayıştır. Şöyle bak. Çocukken tek istediğin güvende, sevilmiş ve korunmuş hissetmekti. Ama eğer bunu almadıysan, zihnin hayatta kalmak için bir strateji yarattı. Belki uyumlu olmayı öğrendin. Çünkü hoşnut edersen terk edilmeyeceğine inandın. Belki güçlü olmayı öğrendin ve kimseye ihtiyacın olmadığına inandın. Çünkü kimsenin seni desteklemeyeceğini anladın. Belki sana biraz ilgi gösteren insanları idealize etmeye başladın. Çünkü zihninde bu, sevgiye en yakın şeydi. Ve bugün hala aynı şekilde davranıyorsun. Hala değerini kanıtlaman gereken ilişkiler seçiyorsun. Bağlanmayı sevgiyle karıştırıyorsun. Hala duygusal olarak ulaşılamaz insanların peşinden koşuyorsun. Çünkü onlar sana çocukluğunda yaşadıklarını hatırlatıyor. Bu tesadüf değil. Eğer çocukken sevginin tahmin edilemez olduğunu hissettiysen, bir gün olup ertesi gün olmadığını, bugün hala dengesiz ilişkilere takılıp kalıyorsun. Eğer çocukken görülmek için sıra dışı bir şeyler yapman gerektiğini öğrendiysen, bugün hala sevgide, başarıda, başkalarının onayında onay arıyorsun. Eğer çocukken sevilmesi zor olduğunu hissettiysen, bugün hala en azını kabul ediyorsun, çünkü içten içe daha fazlasını hak etmediğine inanıyorsun. Ama işte en önemli soru, ne zamana kadar? Kaç yıl daha aynı hikayeyi tekrar etmeye devam edeceksin? Kaç kere daha kimsenin sana vermediği şeyi başkasından almayı bekleyeceksin? Çünkü o kız hala içinde. Evet, ama şimdi ona bakması gereken sensin. İçindeki çocuğa her zaman ihtiyaç duyduğu şeyi verebilecek tek kişi sensin. Partnerinin bunu yapmasını bekleme. Ailenin bunu yapmasını bekleme. Hayatın bunu yapmasını bekleme. Eğer beklersen, kendini yalnızca yaptığın tek şeyin aynı yarayı yeniden yaşamak olduğu ilişkilere düşerken bulacaksın. Ama ne zaman iyileşmeye karar verirsen, ne zaman yokluktan hareket etmeyi bırakırsan, ne zaman sevginin dışarıdan gelmesini beklemeyi bırakırsan, ne zaman kendine her zaman ihtiyaç duyduğun şeyi vermeye cesaret edersen, işte o zaman döngü kırılır. İşte o zaman hayatında ilk defa özgürleşirsin.
Geçmişinden özgür. Duygusal bağımlılıktan özgür. Hikayeyi tekrar tekrar yaşamaktan özgür. Nasıl iyileşmeye başlarsın anlamak yetmez. Sadece evet, çocukluğum öz sevgimi etkiledi demek yetmez. Sana nasıl davranıldıysa kendine öyle davranmayı bırakma kararı almalısın. Eğer sana yeterli olmadığın hissettirildiyse, kendine her gün yeterli olduğunu söylemeye başla. Eğer kendi değerinden şüphe ettirildiyse, bunu kendine her kararınla göstermeye başla. Eğer sana hiç sevilmeyi öğretmedilerse, şimdi sen kendini sev. Çünkü bunu sen yapmazsan kimse yapmayacak. Ne annen, ne baban, ne de hala değişmesini beklediğin o partnerin. O yarayı iyileştirebilecek tek sevgi, kendine vermeyi öğreneceğin sevgidir. Biliyorum, bunu fark etmek canını yakıyor. Biliyorum, birileri gelip seni yeterince severse, o boşluğun dolacağına inanmak daha kolay. Ama eğer hala dışarıdan birinin seni kurtarmasını bekliyorsan, yalnızca terk edilmeyi tekrar edeceksin. Tekrar ve tekrar. İçindeki çocuğu iyileştirmek, geçmişi suçlamak değildir. Şimdiyi sahiplenmektir. Gerçek şu ki, iyileşmeyen yaralar seni geçmişine bağlayan zincirlere dönüşür. Ve özgürleşmenin tek yolu, kimsenin seni kurtarmaya gelmeyeceğini, kimsenin seni tamir etmeye gelmeyeceğini, kimsenin sana verilmeyen şeyi vermeye gelmeyeceğini kabul etmektir. Bunu yapabilecek tek kişi sensin. Bugün kendine eksik olan sevgiyi sen verebilirsin. Hiçbir zaman almadığın onayı sen verebilirsin. Her zaman ihtiyaç duyduğun sığınak sen olabilirsin. Ama bu sadece teori değil. Sana nasıl başlayacağını anlatacağım. Çünkü bu süreçteki son adım en önemlisidir. İçindeki çocuğu iyileştirebilecek tek kişi sensin. Her zaman ihtiyaç duyduğu şeyi ona sen verebilirsin. Ve bunu anladığında hayatın sonsuza dek değişir. Her zaman yeterliydin. Sadece kendine bunu hiçbir zaman tam bir inançla söylemedin. Ama bugün, burada ve şimdi bu değişiyor. Bu yüzden yorumlarda ilan etmeni istiyorum. Yeterliyim. Bugün her zaman ihtiyacım olan sevgiyi kendime veriyorum. Yaz bunu, onayla, zihnine kazı. Çünkü öylesin.
Ve eğer bu video sana bir şeyler kattıysa, güçlü bir zihniyete sahip birinin yapacağı şeyi yap. Paylaş. Beğenmek ücretsizdir ve bizim için içerik üretmeye devam etmek konusunda çok büyük bir motivasyon kaynağıdır. Ve eğer hala abone olmadıysan, duygusal olarak büyümek, güçlenmek ve bırakmayı öğrenmek için kanala abone olabilirsin.